Merhaba arkadaşlar, bu hafta yine ağırsağlam sorularımız var Ağırsağlam soru cevap şovumuzda. İlk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz Berkan'dan. Berkan diyor ki iyi günler, Türkiye'de rugby sporu gittikçe büyüyor ve biz rugby oyuncuları kendimize program bulamıyoruz. O yüzden Ağırsağlam sen bana patlayıcı gücümüzü artıracak bir program verir misin diyor Berkan. Güzel soru dostum. Ben de sana yardımcı olabilirim. Uygulamanız gereken mantık Concurrent Periodization tarzı bir mantık. İlk aklıma bu geldi soruyu okuduğum gibi. Bu mantık nasıl bir şey? Daha önce benden gördünüz bunu fakat dikkat etmemişsinizdir muhtemelen. Haftayı örneğin 4 antrenmana bölebiliriz. İtiş, çekiş, itiş, çekiş tarzında bunu uygulayabiliriz. Antrenmanlarında ilk başlarda bir 6-7 set düşük volümde, yani 2 tekrar, 3 tekrar ağır kilolarla kaldırıyorsun ağırlıkları. Örneğin itiş gününde bench press yapabilirsin veya overhead press yapabilirsin. Bench press, overhead press, pazartesi, perşembe bu şekilde uygulayabilirsin. Çekiş günlerinde de deadlift koyarsın birine, diğerine pendlay row koyabilirsin örneğin. Ondan sonra da bunu 5-6 set, 2-3 tekrar low volume, high intensity şeklinde uygulayacaksın. Ondan sonra da programın geri kalan kısmını bu esas egzersizleri yaptıktan sonra birazcık sana kas kütleni artırmana yardımcı olacak egzersizler koyacaksın. Daha doğrusu o şekilde parametreleri dizayn edeceksin. Bu da nasıl olabilir? İtiş gününe mesela dumbbell çalışması da ekleyebilirsin. 1-2 hareket. İşte incline dumbbell press olabilir bu. Veya omuz press olabilir. Onları güzelce böyle yedirirsin programına. Ve arkadaşlar 5-6 set patlayıcı kuvvetle çalışıyorsunuz. Ağırlıklarınızı sürekli not alın, onları artırmaya çalışın. Ondan sonra onun altında kas kütlenizi artıracak şekilde bir 10 set kadar da 8 tekrar 10 tekrar aralığında çalışabilirsiniz. Ondan sonra da karın kası koyabilirsin ya da kardiyo egzersizleri koyabilirsin. Çünkü rugby'de bayağı bir conditioning de lazım. Yani ne bileyim koşuyorsunuz sürekli. Onu da çalışmanız lazım. Onu da rugby koçun herhalde daha iyi yardımcı olur benden. Onu da o şekilde bağlayabilirsin. Yani programını bu şekilde concurrent periodization deniyor buna. Önce yüksek ağırlıklarla patlayıcı şekilde giriyorsun. Ondan sonra da kas geliştirme parametrelerinde çalışabilirsin. Hem kas kütleni artırırsın hem de kuvvetini artırırsın. İkinci sorumuz Atahan'dan. Atahan diyor ki squat'ta tam çömelirken belli bir seviyeden sonra aşağı inemiyorum. Belim acıyor. Bu normal midir? Bir de çömelirken belimin biraz içe doğru eğimli olması gerekir mi diyor. Kısacası nasıl daha derin squat yapabilirim diyor.
Nasıl daha derin squat yapacaksınız arkadaşlar? Squat yapmaya çalışarak tabii ki. Bunun için belli başlı esnetme egzersizleri var. Kimisini ben squatla ilgili videolarımda gösterdim. Kimisini şu anda sana izah etmeye çalışacağım. İki temel egzersizden bahsedebiliriz. Birincisi bir yerden tutarak, sağlam bir yerden tutarak, örneğin bir duvar gibi, kolon gibi bir şey olabilir. Squat rack'in mesela bir bacağına tutabilirsin. Kendini aşağı doğru yavaş yavaş indireceksin. Derin squat yapmaya çalışacaksın ama oldukça yavaş şekilde bir esnetme edasıyla bunu uygulayacaksın. Bu şekilde formu bozmadan dizlerini dışa açarak bacaklarını biraz normalden geniş açabilirsin. Bu şekilde yavaş yavaş squat'ı yapacaksın. Derine inmeye çalışacaksın. Bu esnada kalçanı, belini de düz tutmaya çalışacaksın. Zor olacak ama sürekli zihnini buna yorduğun zaman, sürekli ben formumu düzgün yapmaya çalışacağım dediğin zaman bu egzersiz uygun şekilde yapılmış olacak. İkincisi de hafif bir ağırlık alacaksın sırtına ve her 20 derecede bir, her 30 derecede bir pause yapacaksın. Örneğin buraya kadar geldikten sonra pause, sonra biraz daha aşağı ineceksin. Tekrar pause, yani 1 saniye, 2 saniye orada bekleyeceksin. Yine formunu düzgün tutmaya çalışacaksın. Yani önemli olan orada formu yedirmeye çalışmak. Squat'ı derin yapamıyorsan muhtemelen bunu yapmak gittikçe zorlaşacaktır açılar ilerlediği zaman. Fakat buna karşı mücadele etmen lazım. Kendini orada formunu bozmayacak şekilde tutman lazım. Kalçan içe gömülüyorsa, butt wink oluyorsa bunu engellemeye çalışacaksın. Dizlerin içe gömülüyorsa bunları dışarı açmaya çalışacaksın. Kısacası birkaç hafta bu tip uygulamalar yaptığın zaman gerek spor salonunda gerek evde her gün uygulayabilirsin bunları. Squat'ın da müthiş bir ilerleme olacak. Bantla yapılan veya korrektif bazı egzersizler de verebilirim sana fakat bunu muhtemelen kendi başına yapmam birazcık zor olur. O yüzden bu iki egzersiz yeterli olacaktır. Alper Çetin diyor ki ağır sağlam tayfa, size çok önemli bir sorum olacak. Cevabını kesin olarak bulamadığım bir soru. Squat'ın zararları hakkında kesin bir bilgi bulamadım. Etrafımda insanlar squat'ın zararlı olduğunu söylüyorlar. Dizleri pert eder diye düşünüyorum ben de. Ne düşünüyorsun bu konuda, cevabını bekliyorum diyor. Dostum, eğer dizlerinizi pert olmaktan koruyacak bir egzersiz varsa o da squat ya da lunge egzersizidir. Bu egzersizler dizin çevresindeki bütün kasları güzel bir şekilde çalıştırdığı için size zaten sakatsanız bile yapmanız gereken egzersizler squat, lunge egzersizleri. Tabii ki onların da aşamaları var. Fakat bir korrektif antrenman programında nasıl bir deformasyonunuz olursa olsun yapmanız gereken en temel egzersizlerden bir tanesi squat'tır. Ve bilinçli antrenörler de zaten bunu kesinlikle programınıza yazar. Senin yapman gereken, eğer dizinin ağrıdığını, kütürdediğini falan söylüyorsun. Çatırdama, kütürdeme bunlar bizim için bir şey ifade etmiyor. Hiçbir şey yapmazsan da kolunu hareket ettirdiğin zaman çıtırdayabilir. Bu bir problem olduğunu göstermez tek başına. Fakat ağrı yaşıyorsan dizinde, squat hareket modelinde dizine çok yük bindiriyor olabilirsin. Bununla ilgili zaten detaylı squat videomuz var. Burada bunu ele aldık.
Onunla ilgili yapman gerekenleri o videoda anlatıyorum. Ama squat, lunge egzersizlerini kesinlikle programınıza dahil edin. Benim annemin iltihaplı romatizması, kireçlenmesi, bir sürü sıkıntısı vardı dizinde. Ben ona squat yaptırdım. Tabii ki aşamalı olarak duvar squat'ı yapabilirsiniz. Bir yerden tutunarak yapabilirsiniz. O duruma göre değişir. Bu şekilde kaslarınızı güçlendirerek bu zaten diz sakatlıklarına yakalanmayı bu şekilde önlersiniz. Tek yolu bu zaten. Yani makinelere gittiğin zaman bacak çalıştıracağım diye daha sakat bir durumla karşılaşabilirsin. Hüseyin diyor ki merhaba Ağırsağlam, ben 27 yaşındayım, 80 kilo, 1.74 boyum var. Haliyle göbeğim var. Bunun için sitenizdeki programlar var biliyorum ama ben kaza geçirdiğim için ayak bileğimdeki ve dizimdeki hasarlardan dolayı koşamıyorum. Bir de çömelme hareketlerini yapamıyorum. Bu sebeplerden dolayı sizden program yardımı almak istedim. Evde dumbbell bar setim var. Ayrıyetten kondisyon bisikletim de var. Spor salonuna da gittim öncesinde ama klasik hocalar bir şeyle ilgilenmiyorlar. 2x15'lik programlar veriyorlar sadece diyor. Ben ne yapabilirim diyor Hüseyin Bey. Spor salonundaki hocaların ilgilenmemesi aslında daha güzel bir şey. Çünkü çoğu zaten bir halttan anlamıyorlar ve ilgilendikleri zaman daha da sıkıntıya sokuyorlar. Ağırsağlam'ı takip ediyorsan spor salonundaki hocalara falan ihtiyacın kalmayacaktır. Evde dumbbell ve bar setim var. Oldukça güzel. Ve kondisyon bisikletim de var demişsin. Şimdi dizinde ve bileğinde problemler varsa az önce bahsettim. Çömelme egzersizleri aslında verimli olacaktır. Fakat bunun bir plan dahilinde düzenli yapılması lazım. Tek başınaysan ne yapacağını bilmiyorsan muhtemelen çok kafanı yorma bununla ilgili. Ve göbek problemin varsa muhtemelen bacakların da çok ince değildir. O yüzden bacak çalışmak istediğini de söylememişsin bana. Komple o bacak egzersizlerini bir kenara atabilirsin. Bizim evde uygulanacak programların bacak bölümünü komple atarsın. Üst gövde bölümünü daha fazla tekrar edebilirsin. Kardiyo içinse sana tavsiyem bisiklette bir sıkıntı yoksa bisiklet yapmanda bisikleti yapabilirsin. Ve aynı zamanda her sabah dışarı çıkıp yürümeni de tavsiye ederim. Havalar çok daha bozmadan, havalar bozsa bile dışarı çıkıp yarım saat, 45 dakika, 1 saat yürüyebilirsin. Bu arada Precision Nutrition'dan podcastler dinleyebilirsin örneğin. Beslenme konusunda kendini geliştirebilirsin. Atıyorum. Herhangi bir şey yapabilirsin, müzik dinleyebilirsin, ne yaparsan artık. Ve bu yarım saat, 45 dakika, 1 saat yürüyüşlerde senin yağ yakmanda faydalı olacaktır kardiyo bazında. Yani bizim illa koşmaya ihtiyacımız yok. Kondisyon bisikleti de var zaten. Kardiyoyu bu şekilde halledebilirsin. Egzersizde de dediğim gibi programdaki bacak egzersizlerini bir kenara at ve üst gövdeyi daha fazla çalışırsın. Diyetine de dikkat ettiğin müddetçe, ağır sağlam diyet rutinini, diyet rehberini takip ettiğin sürece o göbek kolay bir şekilde kaybolacaktır. Hasan diyor ki günaydın, sizi rahatsız ediyorum. Demek istediği kardiyoyu ağırlık çalışmasından önce mi yapayım, sonra mı yapayım diyor. Yağ yakma programında kardiyo yazmıştık. Oradaki kardiyoları nasıl yaparsam en verimli olur diyor.
Aslında bu çok da önemli bir şey değil arkadaşlar. Bu çok soruluyor. Önce kardiyo mu yapayım, sonra kardiyo mu yapayım diye. Bu konunun cevabını vereyim. Siz de rahatlayın. Ben de rahatlayayım. Arkadaşlar kardiyoyu önce ya da sonra yapmanızın hipertrofiyle hiçbir negatif etkisi yok. Yani siz önce de yapsanız, sonra da yapsanız kas da geliştirirsiniz, yağ da yakarsınız. Bir sıkıntı yok. Hangisi size uygunsa onu yapın. Fakat kardiyoyu önce yapmak güç çalışan arkadaşlar için bir sıkıntı oluşturabilir. O yüzden eğer powerlifting gibi bir amacınız varsa veya ağırlıklarınızı artırmaya çalışıyorsanız önce ağırlık çalışmasını yapıp sonra kardiyo yapmanız daha verimli olacaktır. Bu konuda bilmeniz gerekenler bunlar. Bu tip şeylere çok kafanızı takmayın. Önemli olan devamlı olarak antrenmanlarınızı yapmanız, ağırlıkları artırmanız, progressive overload, diyetinize dikkat etmeniz. Bunlar önemli. Onun dışındaki birçok şey insanlar gereksiz yere kafalarını yoruyorlar. Emin 123 Akgün diyor ki merhabalar, kreatin hakkında bilgilendirme yapmanı rica ediyorum. Kullanıcı kullanımından kaynaklı herhangi bir zarar olur mu diyor kreatinin. Arkadaşlar kreatinin sağlığa bir zarar yok. Eğer çok fazla dozda alırsanız ishal yapar. Yani 25-30 gram alırsanız günde. Bunun haricinde yükleme dönemi yapıyorsanız yine günde 15-20 gram alıyorsanız ki yükleme dönemi de faydalı olabilir. Uygulayabilirsiniz bunu. O zaman da bazı insanlarda saç dökülmesi, bazı insanlarda akneye sebep olabilir. Çünkü DHA'yı artırıyor. Free testosteronu da birazcık artırıyor kreatin. Hani ufak etkiler bunlar ama olabilir. Bunun dışında endişeleneceğiniz hiçbir şey yok. İkinci sorum, siz sanırım Creapure formunu öneriyorsunuz. Bende Micronized Creatine Powder var. Bunlar arasında nasıl bir fark var diyor. Hiçbir fark yok arkadaşlar. Creapure birazcık daha temiz formu. Yani örneğin Creapure'un 5 gramında 5 gram kreatin varken öbürünün kreatin monohydrate'de 5 gramda 4 gram kreatin olabilir. Bunun dışında zaten hepsi micronized bunların. Micronized demesi karışması için önemli. Önemli olan o değil. Yani hangi kreatin alırsanız alın, en ucuzunu bile alsanız verim alacaksınız. Benim aldığımda Hardline kreatin. Tavsiye ederim, ucuz, güzel. Üçüncü soru, yükleme olayı hakkında detay belirtmemişsiniz. Başka yerlerde de tam anlamıyla bulamadım diyor. Bu tam olarak nedir? Ben bir haftadır kullanıyorum. Direkt her gün 5 gram şeklinde başladım. Yanlış yapmadın ama yükleme ile ilgili sanırım sitede bir bilgilendirme yapmıştım ben. Kutuda yazdığı gibi yapın arkadaşlar. Yükleme istiyorsanız yükleme yapın. Yüklemek istemiyorsanız yapmayın. Bunlar çok fark oluşturmuyor arkadaşlar yani. Dördüncü sorum, bazı yerlerde bir ay kullan sonra ara ver şeklinde şeyler gördüm. Bunlar dümen midir? Ya tam olarak dümen değil ama ara vermenize gerek yok. Ömrünüzün sonuna kadar kreatin kullanabilirsiniz. Tabi ağırlık çalışmıyorsanız da kreatin kullanmanıza gerek kalmayacaktır ama ister ara ver ister verme. Ben vermiyorum.
Beşinci sorum, antrenmandan sonra protein tozuyla karıştırıp içiyorum, bir sakıncası var mı? Yok. Altıncı sorum, antrenman yapmadığım günlerde ne zaman aldığımın bir önemi var mı? Saat 23.45'te içsem olur mu? Antrenman yaptığın günde ne zaman aldığının önemi yok arkadaşlar. Her gün alın 3 gram en azından. Tamam, başka bir endişelenecek bir şey yok. Ek olarak skinny fat ile ilgili bir sorun var. Ben eskiden daha çok yağ oranım vardı. Şimdi yağ oranım düştü. Şimdi ben skinny fat mi oluyorum diyor. Skinny fat arkadaşlar ince olup, yani kas kütlesi çok az olup aynı zamanda yağ miktarı da fazla olmak anlamına geliyor. Siz şu an skinny fat misiniz değil misiniz bu duruma göre değişir. Ama yani bu skinny fat davasından çıkarmanız gereken ders aslında öyle bir şey yok. Yani aslında çıkarmanız gereken bir şey yok. Yağ yakmak istiyorsanız yağ yakın, kas geliştirmek istiyorsanız kas geliştirin. Siz 6-7 aydır antrenman yapıyorsunuz. Zaten ikisini bir arada götürmeniz pek realistik bir yaklaşım olmayacak. O yüzden kalorileri kısın, yağ yakar gibi beslenin, yağlarınızı iyice düşürün. Ondan sonra tekrar bulk fazına geçersiniz. Mesut diyor ki iş kazası sonucu sağ kol bileğim çatladı, ağır sağlam proje yarıda kaldı, hayatıma renk katan spor bırakmak zorunda kaldım diyor. Mesut, öncelikle geçmiş olsun. Sonralıkla senin adına sevindim. Çünkü ağır sağlam olmanın sadece ağırlık çalışmayla alakası yok. Şimdi ağırlık çalışamadığına göre bu yenilenme sürecinde kendini okumaya adayabilirsin. Ya da kendini bir konuda geliştirmeye adayabilirsin. Yani hayat hiçbir zaman durmuyor arkadaşlar. Ağırlık çalışamıyorsanız ağırlık çalışmayı çalışın. Yani kitap okuyun, ne bileyim ağır sağlamı takip edin. Benim önerdiğim kitapları takip edin. Veya başka bir işle uğraşın. Kendinizi başka bir alanda geliştirin. Çünkü bunun hiçbir zaman sonu yok. Ağırlık çalışmak hayatımızdaki tek şey değil. Bazı insanlar bu şekilde yaşıyorlar ama bu şekilde hiçbir yere varamazsınız. Çünkü sizin yaptığınız spor hayattaki her şey değil. Sizin aileniz var, kariyeriniz var, ne bileyim para kazanmanız lazım, her neyse okulunuz var. Bunları yoluna koymaya çalışın. Yani ağırlık çalışamadınız diye bu çok büyük bir kayıp değil. Önemli olan sizin kendinizi toparladığınız zaman genel olarak sağlıklı kalmanız, genel olarak hareketi hayatınızın içerisine dahil etmeniz. Bu haftanın soruları bu kadar arkadaşlar. Böyle sıkıntı yaşarsanız da sakatlık makatlık üzülmeyin. Sakatlanmamaya çalışacağız ama olur ya, sakatlanıyorsak da yine çok büyük kayıp değil çünkü hayat devam ediyor. Önümüzdeki haftanın soruları için aşağı yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Önümüzdeki hafta soru cevap şovunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.